Merhabalar. Şimdi aklındaki kişi neden adım atmıyor? Ona bakacağız. Eski partnerin aklındaki kişi neden adım atmıyor? Neden sessiz? Ona bakacağız. Evet, aslında içinde adım atma isteği var. Yani burada duygusal bir enerji var, duygusal bir teklifle gelme isteği var. Fakat şu an kendisi şu enerjide, yani biraz daha böyle mantık enerjisinde ve biraz böyle dışarıdan soğuk, sert, ciddi, mesafeli bir enerjide diyebilirim. Yani burada aslında size karşı hala bir duygu yoğunluğu var. Hatta böyle bir fırsat yaratmak istiyor. Fakat şu anda bir şey var. Yani hayatındaki maddi şeyleri toparlama durumunda. Yani kariyerle ilgili sıkıntıları olabilir ya da maddiyatla alakalı problemleri olabilir. Yani bununla alakalı aslında biraz böyle hani gelince sağlam bir şekilde gelmek istiyor. Yani ona gidersem sağlam bir şekilde gitmeliyim. Sağlam somut bir adımla gitmeliyim diyor. Ondan kaynaklı şu an bekliyor diyebiliriz. Yani sizinle alakalı değil de daha çok kendiyle alakalı bir durum var şu anda.